Herkese merhaba. <laughs> Evet, nihayet ben kamera karşısına geçebiliyorum. Eğer ki bu videoyu izliyorsanız diğer çekiliş bitmiş, bir yenisi başlıyor demektir. Hem böyle minik bir sohbet, hem kendimi biraz güncelleyeyim, hem bekleyenler için evet biraz beklediniz ama yani en kısa zamanda ben de çekilişi yapacağım diyeyim diye buradayım. Şöyle evet. <laughs> Şimdi ben derse gideceğim. Bugün cumartesi ve aynı gün içerisinde ben bu videoyu montajlayıp derse gitmeyi, oraya geldikten sonra da diğer çekilişi sonuçlandırmak düşüncesiyle hep hareket ettim. Yüzümün kızarıklığı. Az önce pazardaydım. Cumartesi benim evimin burada normal bizim pazarımız var. Pazara gittim geldim. Hazırlanacağım. Sonrasında öğlen dersim var bugün. Oraya gideceğim İnşallah bir aksilik olmazsa. Bu arada hazırlanırken beraber hazırlanalım istedim. Şimdi çok böyle anlamsız konuların oradan oraya uçtuğu bir video olacak ama sevenler de var. Ben de hoşlanıyorum dediğim gibi kendimi güncellemek de istedim. Gene sizler için minik birkaç hediye de hazırladım. Akşama geldikten sonra da herkese tek tek numara verip bir önceki çekilişi sonuçlandıracağım. Onu da ayrı bir videoyla paylaşırım. Her zaman söylüyorum, yeni gelenler oluyor, bilmeyenler oluyor. Çekilişlerde bu genelde sizin de isteğiniz hep bu şekildeydi. BB krem hep soruluyor. Missha'nın BB kremini kullanıyorum ben. Çok böyle dediğim gibi alakasız oradan oraya uçan konular. Perfect Cover BB Krem RX benim şu an kullandığım 25 numarası. Yağlı ve gözenekli cildiniz varsa hem kapatıcılığı çok güzel, çok yüksek, hem de rahatsız etmiyor. Neyse. Sizin de istekleriniz genelde bu yöndeydi. Tek tek numara ver. Daha heyecanlı, daha keyifli oluyor. Çekilişi böyle sonuçlandır. Kazanan da akşam bir videoyla açıklarım. Kursa gitmeden bunu montajlayıp yüklemeye çalışacağım. Eğer vaktim yeterli olur ise. Olmazsa akşama yüklenmiş olur. Bu tamamen şu an benim bilgisayar ve internet <laughs> hızımla ve kalan vaktimle alakalı bir durum. Akşamdan saçlarımı maşaladım. Şöyle hafif bir dalga kalsın istiyorum. Yani çok böyle hafif iri dalgalı bir saç istiyordum. Akşamdan maşaladım saçlarımı. Topluydu. Az önce de açtım taradım. O yüzden bu kadar çılgın. Toka ve taç gibi bir şey bulamadığımda az önce gözüme şu gözlüğü <laughs> taktım. Yani gözlük dekor değil, tamamen ihtiyaç amaçlı orada duruyor.
Ben de özledim. Video çekmeyi çok özledim. Yani sömestr'da çok istedim çekebilmeye. Dediğim gibi çekiliş bekleyen ayrı bir grup var. Ben de çok istedim ama bu her yerde olan salgın var ya, insan olduğumuz için bizi de vuruyor ve dediğim gibi, ya dediğim gibi derken hani daha önce de bahsediyorum ya, toplu taşıma da kullanınca bu salgınlardan, hastalıklardan ya da toplu yerlerdeyseniz, kalabalık içindeyseniz kaçamıyorsunuz. Bize de o oluyor doğal olarak. Zaten çok böyle havadan nem kapan hastalık konusunda severim. Bu mevsimde diyeyim. Yani şöyle açıklayayım. Alerjim olduğu için kolay hasta olabiliyorum. Bu mevsim geçiş mevsimi beni mesela çok yoruyor. O yüzden böyle biraz aksaklık oldu. Neyse bu akşam telafi edeceğim hepsini. Bunu yayınlayıp öbürünü kapatmış olurum zaten. Bu devam eder. Sonra sonuç. Akşama sonuç. Eminim. %100 eminim. Yapacağım. Azimliyim. Siz neler yapıyorsunuz? Sömestr nasıl geçti? Birçoğunuzun çocuğu var. Şimdi arkadaşlarımdan, kardeşimden <laughs> gördüğümden biliyorum. Gerçekten onların sömestrleri benden daha yoğun geçti. Ben evet hareketliydim ama onlar daha da bir böyle çocukları anlayabiliyorum. Ben öyle evde işte sömestr yaptım. <clears throat> Ay, biraz pudralayalım parlamasın. Böyle çok hafif bir pudra geçtiğimde bana yeterli oluyor. Evet. Kaşlarımızı dolduralım. Benim yıllardır kullandığım The Sim markasının kaş kalemi 05 numarası. VO9'dan alıyorum. Bunları buldukça stokluyordum. Çünkü yani hem konforlu, benim için akmıyor, hem de rengini iyi tutturuyorum. Bu arada acayip hızlı bir şekilde saçlarım uzadı. Diplerim çıktı. Şu aynadan ve kameradan görünce daha da bir böyle oturuyor. Oy. Yaz gelsin ya. Şu 1-2 gündür hava mesela sıcaktı. Evet, alerjilerim mahvoldu. Yani alerji hastaları mahvoldu. Ama ben yazı çok özledim. Ben tam bir yaz insanıyım. Sabahın köründe böyle üşümek beni çok yoruyor. Hasta olmak yoruyor çok. Yazı çok seviyorum. 2-2-4. Hatta parfümlerimi, yazlık parfümlerimi bile her şeyimi hazırladım. Evet diyorum, tatile gidersem şunu da alacağım, bunu da alacağım. Ben o kafaya girdim 2 gün güneş gördükten sonra. Bol bol parfümlerle oynuyorum evdeyken. Deniyorum yeni kokular, deniyorum, deniyorum, deniyorum.
Alacaklarımı bile belirlemeye başladım. O kadar çok yani yaz <laughs> gelsin istiyorum ben. Birçok kişi de benim gibi herhalde. Oy. Oy oy oy. Parfüm seviyorum ya. Geçenlerde bir yorum geldi. Onu paylaşayım. İsmini vermeyeyim. Siz parfüm bozulmasın bittikçe alın diyorsunuz, diyordunuz. Şimdi sizi bir parfüm bloggerı gibi bir şey. Tam bak hatırlamıyorum. Okuyayım mı? Okuyayım. <gasps> Saatim de geliyor. Hızlı hareket etmeliyim bu arada. Çok konuşmamalıyım. Çok konuşmamalıyım. Ha, geçmiş videolarınızda benim yaptığım hatayı yapıp parfüm stoklamayın, kullanmadan bozuluyorlar demiştiniz. Şimdi sizi parfüm koleksiyoneri olarak görmek şaşırttı doğrusu. Bazılarına fazla gelebiliyor ama benim her zaman böyleydi. Sadece kullanmayacağınız parfümleri çok elinizde tutmayın diyorum. Arkamı görüyorsanız şurayı, bitirdiklerimi zaten paylaşıyorum ki olabildiğince hepsini evet bitirdim. Çok da böyle gerçekten bozulmalarını ben de istemiyorum. Şimdi ne gelecek derseniz şöyle bir paket gelecek. Watsons'a gidenler bunları görmüştür. Bu videoda açacağım ve kullanacağım. Şimdi takı yaptığım aletle açayım. Neden bir makas yok? <laughs> Neyse, parfüm konusu mesela güzel ya, ben çok seviyorum kokuları. Çünkü günlük parfümlerim neredeyse tükenmişti. Yani ve Tuğba'yla tanıştık. Alışveriş aldım. Harika, çok güzel. Evet, şunu da deneyeyim, bunu da deneyeyim. Şöyle söyleyeyim. Diyelim buradan bir tane ya da iki tane kendime günlük kullanmaya parfüm her halükarda alacaktım. Dediğim gibi çok bitirdim. Ve her gün kursa giderken Chanel'de Dior'la gitmek çok mantıklı olmuyor. Şöyle dörtlü bir fırça seti gelecek size. Neyse, geri dönüyorum. Tuğba'dan çok alışveriş yaptım. Ve sağ olsun harika ürünlerle beni tanıştırdı. Yani dediğim gibi her halükarda alacaktım zaten. Birçoğunu bitirdiğim için yerine koydum ve stokçu bir ruhum olduğu için de seviyorum. Şimdi şununla far deneyeyim bakayım. Çok böyle ekstrem bir makyaj yapmayacağım. Çünkü hızlı <laughs> olmalıyım.
Parfümler öyle birçok kişinin dikkatini çekebiliyor ama benim hep öyleydi. Yani çok eski parfüm videosu koymuşum mesela. Onu bazen videoların altına koyuyorum. Aa diyorum yani 2008'de çekmişim. Yo pardon 2012'de, 2013'te var. Buraya geldim 2015'te mi 2016'da mı? 16'da galiba. 2016'da bir parfüm videosu var. Yani benim hep öyle aslında. Sadece anlatmaya çalıştığım, kullanmadığınız ürünleri açmayın. Mesela bir gece parfümü kullanıyorsanız bir marka, çok kullanmıyorsanız çok gece parfümü açmayın. Kullandığınız şeyleri tabii ki de açın ve kullanın. Yani her zaman her parfüm nasıl kullanılmıyorsa, yani bence öyle. O yüzden ben kullanıyorum, ben seviyorum. Gene mi fazla fazla? Ama hani bu da benim zevkim. Bu hep böyleydi. Kullanmayacağınız şeyleri evet çok açmayın. Bu da değişik bir yorumdu. Yani şey böyle güldüm de. Evet. Şöyle biraz koyu farla kalem gibi böyle biraz belirginleştireyim dedim. Ay. Oo. Evet. Hatta şey koyayım diyorum. Evet şimdi onu da yazayım şuraya. Yazayım. Ne alaka söyleyeyim. Güneş kremleri videolarını çekmeye başlayacağım ben. Mart sonu gibi başlamalıyım ki Nisan'da güneş kremi alacağımıza karar verelim diyenler olduğu için. Şunu deneyelim. Güneş kremleri bu sene gene video koyayım mı? Hangisiyle başlayayım, hangisini ilk görmek istersiniz diye. Geçen sene öyle bir video koymuştum. Ya da koymasam mı? Kafama göre mi başlasam? Hani merak ettiğiniz bir güneş kremi varsa mesela ona daha erken başlayabiliriz kullanmaya. İlk onu görebilirsiniz gibi. Ops. Ben de çok isterdim böyle güzel bir göz kapağım olsun ve liner süreyim ama olmuyor. Bu da mı bitiyor ya? Yok artık ya. Bunlar niye bu kadar hızlı bitiyor ki artık? Yani ben hızlarına yetişemiyorum.
Kuruyor olamaz. Bitiyordu. Bu da mı? Ha? Bu da mı bitiyordu? Evet, çok hızlı bitiyorlar artık. Gerçekten çok hızlı bitiyorlar. Şimdi bu dörtlü fırçanın iki fırçasını kullandım. Bronzer süreceğim. Bronzer için daha böyle yüzümü hadi biraz renklendireyim diye. Daha böyle hafif yapıda bir bronzer ve daha dağıtabileceğim bir fırça uygulayayım. Bu fırçayı bir tanesi daha böyle küçük, onu göz altında ya da tüm farı yüzünüze uygularken de kullanabilirsiniz. Bence hoş. Allık. Aa, Nars kullanmak istiyorum bugün. Biraz böyle sağlıklı bir, aydınlık, parlak bir yüz istiyorum. Hatta Nars'ın şu şeyini açık pembesini mi kullansam? Çok tatlı değil mi? Bayılıyorum. Neyse, ben çok böyle uzatmadan hemen montajlayıp çıkmak istiyorum evden. Evet, biraz da şöyle yapalım. Ama aydınlatıcı olmadan olmaz. Aydınlatıcı benim en ince çizgilerimden biri. Çok bayılıyorum. Wow. Wow. Evet. Maskara, maskara, maskara. Bunlar da artık bitiyordu. Yenilerine geç diyordu. Ben şimdi bugün üstüme nasıl mont giyeceğim mesela? İnce mi giyeceğim, kalın mı giyeceğim? Öğlenden sonra akşamüstü dönüyorum, o zaman da hava serin oluyor. Montu elime alıp kalın bir şeyle mi? Ki bu da sweatshirt yani. Montu elime alıp mı gideceğim? Dönüşte mi mont giyeceğim? Böyle harika havalar. Ve tam hastalık havası. Bizim kursumuzun yakınında çocuk hastanesi var. Aman Allah'ım, yıkılıyordu hastane. Yani sömestr öncesinde gerçekten hastalıktan yatanlar, hasta çıkanlar. Aman Allah'ım, çok büyük bir salgın vardı. O yüzden oradaki yoğunluğu görünce böyle hasta da olmamak için onu mu giyeyim, bunu mu giyeyim, öyle mi yapayım, böyle mi yapayım? Aa, çok cici oldum gene.
Aman tanrım. Hadi biraz da diğerinden sürelim. Evet, bu ay size gelecek olan ürünlerden biri de tabii ki de neydi? Güneş kremi. Ben kullanıyorsam herkes <laughs> kullanmalı. Kore ürünü seçmedim. Genel sınıfta mesela ablalarım var benim İngilizce'de. Onlara da sordum. Dedim en çok ne kullanıyorsunuz, ne tercih ediliyor? Hani her zaman genç kızlara <laughs> yönelik değil, her yaş grubuna da gidebilecek bir ürün seçmeye çalıştım. En bilinen, en global, en hani normal markalardan bir ürün seçmeye çalıştım. Çünkü dediğim gibi herkes Kore kozmetiği sevmiyor. Bilmiyorum nasıldır, kullanmak istemiyorum ya da onu bilmiyorum. Bildiğimiz şeyler her zaman daha iyi diyorlar. O yüzden ben de öyle bir ürün seçtim güneş kreminde. Evet, şimdi biraz kirpiklerim varmış gibi göründü. Gratis bana <laughs> mesaj attı. Sevgililer günü de yaklaşıyor. İndirimler ama ben çok indirim göremedim. Aksilik olmazsa pazartesi bir daha böyle bir AVM'ye gidip bir bakınırım. Ne var ne yok. Şimdi çok hızlı bir ruj bulalım. Aa, dudak kalemi yok burada. Aa, şurada kalem gibi rujlar vardı. Bir dakika. Ben dudak kalemi çok kullanıyorum çünkü dudaklarım çok renksiz. Çok mu pembe? Ha, bir tane de şey yorum geldi. O çok bayağı bir enteresan geldi. Yüz germe ameliyatınız nasıl geçti diye. Ben yüz germe <laughs> ameliyatı olmadım. Hiçbir ameliyat olmadım. Yüz germe ile ilgili şu an bir ameliyat olma düşüncem de yok. Ama ameliyatlı gibi duruluyorsa gergin, güzel. <laughs> Tatlı bir renk oldu. Mega Shine, Golden Rose ve Matte Crayon L'Oreal'in kombosu güzel oldu. Tam bir böyle ilkbahar yaz. Süper. Neyse. Şimdi peki size neler geliyor? Dediğim gibi tekrar bir hatırlatayım. Videoya beğenip kanala abone olup bir adet yorum yazmanız yeterli. Birden fazla yorum yazdığınızda daha çok şansınız oluyor diye bir şey yok. Alt alta kopyala yapıştır yorumları zaten kabul. Ya bir tanesini kabul ediyorum, sonrası kalıyor. Gerek yok. Çünkü tek tek numara verdiğim için beni çok oyalıyor. O yüzden kanala abone olup videoyu beğenip altına bir adet yorum yazmanız yeterli. Açıklamaya bitiş tarihi yazmıyorum. Gene böyle benim durumuma göre olabilecek en normal zamanda videoyu çekilişi bitirip sonrasında kazananı ayrı bir video ile paylaşacağım. Peki neler geliyor? Şöyle bir tane fırça seti geliyor. Ben kullandım. Neyini kullandım? Bunu kullandım. Parlat şey nerede? Nereye koydum? Buraya koymuşum. <laughs> Şununla mesela aydınlatıcı uyguladım. Bunlarla far, kapatıcı ne istiyorsanız. Gayet güzel. Nascita'nın Pro serisi göz makyaj seti geliyor. Benimki. Ondan sonra neyle gideyim? Gene maske koydum. Çünkü ben kağıt maske çok seviyorum. Çok fayda görüyorum. Beğeniyorum da size de bunlardan aldım. Salatalıklı, arı sütlü ve aloe vera özlü. Şöyle kağıt maskeler. Bunları böyle günlük kullanabilirsiniz. Güzel oluyor. Sonrasında şöyle gene Migros'a gittim geçen gün. Bu kitler benim çok hoşuma gidiyor. Çok güzel oluyor. Çift aşamalı makyaj temizleme suyu ve maskara Maybelline'in Colossal Big Shot ve Garnier çift aşamalı makyaj temizleme suyu. Bir adet gene göz kalemi. Bunları en son göstereceğim. Bir adet güneş koruyucu. Güneş koruyucu buydu. Hem leke oluşumunu engellemek hem de gündüz bakım kremi. Genelde bu tercih ediliyormuş tüm yaş gruplarında. Böyle bir krem Nivea'nın. Önümüz yaz, önümüz bahar. Herkes güneş kremlerini çok sıkı kullanmalı. Smashbox'ın bir tane gözenek küçültücü. Serum değil bu, gözenek küçültücü bazı.
Bir sürü bir sürü minnak bir şey alacağıma dedim. Temizleyicidir, şudur budur. Bunları ben kendime de aldım bu arada. Yani benim de var. Simple'ın hyaluronik asit içeren B5 Booster Serumu anında gözle görülür sonuç. Nem için. Gene Simple'ın C vitamini %10'luk vitamin C, E, F anında gözle görünür sonuç. Genç görünen aydınlık bir cilt. Ve gene Simple'ın vitamin B3 niasinamid serumu, eşit cilt tonu ve görünümü serumu. Bunların ağızları kapalı. Bantı ben açıp gösteremiyorum. Bunlar geliyor. Yani her zaman temizleme suyu ya da işte şey veriyordum. Misel su, yıkama falan. Bu sefer böyle bir set yapmak istedim serumlardan. Herkes bahara hazırlansın istiyorum. Son olarak da bunu bulabildim. Bunlar da hep tekrara düşüyormuşum gibi geliyor. Çünkü çok fazla seçenek yok ve bu paletler çok güzel. Gerçekten tam fiyat performans ürünü. Herkes tarafından beğenilen, hoşlanılan, tercih edilen paletler. Renkler çok güzel oluyor ve herkes kullanabiliyor. Bunu bulamıyordum, bunu buldum. Revolution'ın Forever Flawless Allure olarak geçiyor. Şöyle tam bir kit yani. Bununla yapamayacağınız makyaj, kullanamayacağınız zaman kullanılmayacak, yaş kullanılmayacak yer yok bence. Çok güzel bir kit. Yani doğal tonlardan tutun böyle topraklar, nude makyajlar, ne istiyorsanız bence mükemmel. Buldukça bunlardan alıyorum. Yakaladıkça sürekli, çünkü işte 8-9 tane var bunlardan bilmiyorum ama her paleti tercih edilmiyor. Çok gereksiz canlılar da oluyor ya da herkesin kullanamayacağı da oluyor. Bunlar genelde işte verdiklerim 3-4 tane hep onlardan alıyorum gittikçe. Güzel oluyor. Hatta pazartesi gidince gene bunlardan bakacağım. Unuttuğum bir şey yok umut ediyorum. Bu video bu kadar olsun. Ben hemen kalkıyorum, bunu montajlamaya oturuyorum ve hemen sonrasında <laughs> ders saatim geliyor. Gideceğim. Gidene kadar da yüklemek istiyorum. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür. Videoyu paylaşıp beğenip paylaşırsanız farklı mecralarda da çok teşekkür ederim. Güzel bir hediye, güzel bir hatıra olsun istiyorum benden size. İzlediğiniz için tekrar teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.